Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sevgili Omar, senden önce Mehmet Sevinç bize senin adını <laughs> öğretti. Bir kez daha teyit etmiş oldu kendi ağzından.
Kendi ağzından da duymuş olduk ismini. Nasıl buldun tanıtımı?
Ben sade, sade, şık.
Sade ve şık buldum ben.
Hani sezon boyunca telaffuz konusunda bazı çelişkiler olur ya.
Hı.
Birçok oyuncuda vardır bu. Şimdi isim önemli değil.
Evet.
Farklı farklı söylenenler olur ve sezon başından itibaren yanlış bile olsa mesela bazı isimler nasıl alıştıysanız sezon boyu ve ondan sonraki süreç öyle gider.
Hı.
Kimisi doğrusunu söyler daha sonrasında, kimisi farklısını söyler. En baştan noktayı koymuş Galatasaray Spor Kulübü. Çünkü birçok kişi, ben dahil olmak üzere Omar Elabdellaoui diyorduk. Omar Elabdellaoui değil mi?
Evet.
Elabdellaoui miydi? Evet, Elabdellaoui.
El Abdelavi.
Doğrusunun bu yönde olduğu konusunda Galatasaray net bir şekilde videoda ifade etmiş kendi ağzından.
Yani ismini spikerler, spiker arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız doğru söyleyeceklerdir.
Evet. O V harfi <laughs> nereden geliyor?
O sondaki o şu anda ekranda yok ismi ama O, U, I var ya, A, O, U, I.
O, U, I var üstte bak. Evet.
Yani İngilizce'deki W sesini verir o.
Hmm.
Elabdellaoui oradan geliyor.
O ve U, V'yi veriyor oradaki.
Evet.
Evet.
Galatasaray'ım son dakika olarak Omar Elabdellaoui transferini resmen bitirmiş oldu. Galatasaray'da 5. transferini yaptı. Sarı Kırmızı takım Arda Turan, Oğulcan Çağlayan, Emre Kılınç ve Fatih Öztürk'ten sonra Olympiakos ile sözleşmesi sona eren Omar Elabdellaoui'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Sarı Kırmızılar oyuncuya 3 yıl için 4 milyon 50 bin euro ödeyecek. Galatasaray'da yapılan açıklama şu şekilde: profesyonel futbolcu Omar Elabdellaoui ile 2020-2021 sezonu 3 sezon için aşağıdaki şartlarda anlaşmaya varılmıştır. 2020-2021 sezon için net 1 milyon 300 bin euro, 2021-2022 sezon için 1.350 milyon euro, 2022-2023 sezon için de 1.400 milyon euro sabit transfer ücreti ödenecektir açıklaması yapıldı. Omar Elabdellaoui transferinde çok güzel bir video ile açıklamış olduk. Videoyu izlemediyseniz eğer kesinlikle izlemenizi öğrenirim. Galatasaray'ımıza ve Omar Elabdellaoui'ye hayırlı olsun diyelim bu transfer. Fatih Terim o ismin üstünü çizdi. Takımda görmek istemiyor. Geçtiğimiz sezon beklentilerin altında kalan Galatasaray yeni sezon için kolları sıvamış durumda. Yeni sezonda şampiyonluktan başka bir şey düşünmeyen Sarı Kırmızılar kadrosuna kattığı yeni isimlerle kupaya uzanmak isterken transfer çalışmalarını da sürdürüyor. Galatasaray'da transfer ettiği isimlerin hepsinin ortak özelliği ise bonservislerin elinde olması. Sarı Kırmızılar UEFA Finansal Fair Play denetiminde olduğundan dolayı oyuncu satmadan bonservis bedeli ödeyemiyor.
Denetimin son senesinde olan Aslan'da herhangi bir yeni yaptırıma maruz kalmamak adına bütün stratejisini bunun üzerine kurdu. Aslında Galatasaray'ın gündeminde transfer etmek istediği isimler karşısına çıkan fırsatlarda oluyor. Ancak satılacak listesinde yer alan isimlere ya talip olan hiçbir takım çıkmıyor ya da teklif gelse de oyuncular yüksek maaşlarından dolayı geri adım atmadığı için görüşmeler tıkanıyor. Cimbom'un en dertli olduğu isimlerin başında da muhtemelen Ryan Babel geliyor. Yıllık 2 milyon 500 bin euro kazanan ve daha 2 yıl daha sözleşmesi bulunan Hollandalı oyuncuya önümüzdeki sezon takım planlanmasında yer almadığı açık bir dille belirtildi. Buna rağmen 30 yaşındaki oyuncu kendine kulüp arayışlarına girmedi. Pandemi sebebiyle yaşanan maddi darboğazda Babel, sarı kırmızılı oyuncuların aksine maaşında indirime gitmeye de yanaşmadı. Devre arasında Ajax'a kiralanan ancak eski günlerinden çok uzak bir görüntü çizen yıldız oyuncu sadece 5 maçta forma giymesinin ardından sözleşmesi feshedildi. Henüz Babel için kapı çalan kulüp olmadı. Eğer talip çıkmazsa karşılıklı anlaşılarak yolların ayrılması gündemde. Galatasaray'da Lemina temasları sürüyor. Yeni sezon hazırlıklarını tüm hızla sürdüren Galatasaray transfer çalışmalarına da hız vermiş durumda. Takıma katılacak yeni isimlerin yanında kadrodaki isimler için de yeni kararlar alan Aslan'da geleceği merak edilen isimlerin bir de takımda kiralık olarak forma giyen isimlerden olan Mario Lemina. Hürriyet'in haberine göre Galatasaray'da Mario Lemina'nın transfer için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Geçen sezonu kiralık olarak sarı kırmızılarda geçiren Lemina İstanbul'dan ayrılmadı. Galatasaray yönetimi Lemina'yı bir yıl daha kiralamak için Southampton'la görüşmelerini sürdürüyor. Teknik direktör Fatih Terim Lemina'nın transferini bir an önce bitirip takımla çalışmalara başlamasını bekliyor. İngiliz kulübü Lemina teklifine onay verdiği anda yıldız oyuncuyu hemen Florya'ya yeni sezon hazırlıklarına katacak. Galatasaray'da Lemina transferinin bu hafta açıklanması bekleniyor. Öte yandan sponsorluk anlaşması için düzenlenen basın toplantısında konuşan Başkan Mustafa Cengiz yaptığı açıklamada Lemina konusuna da değindi. Başkan Cengiz daha önce yaptığı açıklamada Mario Lemina'nın gündemde olmadığını belirtirken bu kez Lemina o zaman gündemde değildi, şu anda gündemde ifadelerini kullandı. Başkan Mustafa Cengiz bugün yaptığı sponsorluk açıklamasında birçok konuya da değindi. Tek tek konulara değinen Başkan Mustafa Cengiz haberin detaylarında Feghouli haberini ben de okudum. Nisan'dan beri para ödememe gibi durum yok. Öyle olsa zaten otomatik fesih durumu ortaya çıkar. Cezayir gazetesinin bunu yazması doğru olmadığı anlamına gelmez. Yanlış bilgi anlaşılmıştır. Ben kontratlı oyuncularım hakkında konuşmam. Sadece 4 oyuncu bizi yordu dedim. Galatasaray oyuncuları oldukları sürece benden yorum beklemeyin. Galatasaray'da oldukları sürece değer sahibidirler. Görüşmeler sürüyor. Mensah transferi hakkında da Mensah için hiç konuşmadım. Berna Gözbaşı ile konuşmadım. Söylenenler hakkında ben de şaşırdım. Abdülrahim Albayrak ve Yusuf Günay ile konuştuk. Bizi suçlamışlar. Biz Mensah'ı aramışız. Bir bakmışız ki futbolcu bizimkiler aramış. Bizim teklifimiz yok. Sokağa atacak bir kuruşumuz da yok. Arkadaşlarımız arıyor. Beşiktaş'a anlaştığı haberleri var. Biz de görüşelim. Bana geldi olay. 2 milyon 800 bin euro ödenecek bir sürü para var. Bizim paramız var ama sokağa atacak tek kuruşumuz yok.
Başkaları sıkışmışsa paraları Leyla'ya bastıkları için bu durumdalar. Sonra harcama için limit istiyorlar. Neymiş Galatasaray oyun bozanlık yapıyormuş. Hayır diyorum, hayır. Ben de biliyorum geçmiş yönetimler gibi para harcamayı. Abdurrahim Albayrak aradı. Beşiktaş girdiği için biz çekildik. Biz fiyat yükseltmek için teklif yapmayız. Bizde yarışmalar var. Kimseyi utandırmak istemiyoruz. Bernard Mensah'a başarılar. Bize beceriksiz yönetim diyorlar. Bizim sokağa atacak paramız yok. Varsın öyle desinler. Bir kaleci alıyoruz 4 milyon TL 2 ile çarpıyorlar. Sokağa para attınız diyorlar. Ne beceriksizliğimiz kalıyor ne başka bir şey. Böyle bir kırılgan taraftar kitlesi olabilir mi? Şeffaflık, samimiyet istemiyor musunuz? Ligin en iyi 10 kalecisinden biri bu arkadaş. Lemina o zaman gündemde değildi. Şu anda gündemde. Oyuncular %15 indirim yaptı. 4 kişi imzalamadı. Biz de papaz oldular. Biz de papaz olmayı biliriz. Bütün futbolculara teşekkür ederiz. Belhanda ve Feghouli de dahil. Teknik kadro inşallah onları en iyi şekilde hazırlayarak şampiyonluğa ulaşacağız. Tekrar ediyorum. Bütün futbolcular önce Galatasaray'a gelir. Galatasaray ile görüşür. Galatasaray anlaşmazsa başka bir takıma gidebilir. Kaç katına o bizi ilgilendirmez açıklamasını yaptı ve hem Beşiktaş'a hem Fenerbahçe'ye hem de Mensah'a göndermeler yapmış oldu. Igor Tudor Juventus yolunda. İtalya Serie A ekiplerinden Juventus'un Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısızlığı sonrası Sarri'yi görevden almış ve yerine takımın eski oyuncularından Andrea Pirlo'yu getirmişti. Pirlo'nun göreve gelişi sonrası ise başka bir eski oyuncusu Igor Tudor'un teknik kadroya dahil edilmesi planlanıyor. Di Marzio'ya göre Andrea Pirlo daha önce Juventus forması giyen Igor Tudor'u teknik ekibinde yer alması adına bir teklifte bulundu ve Hırvat çalıştırıcıdan olumlu yanıt aldı. Şu anda Hajduk Split'i çalıştıran Tudor'un Juventus teknik ekibine katılmak adına sözleşmesini sonlandırması bekleniyor. Teknik direktör olarak ise Süper Lig'de Karabükspor ve Galatasaray'ı çalıştıran Igor Tudor İtalya Ligi'nde de Udinese'de görev yapmıştı. Galatasaray'ın Roberta ısrarı sürüyor. Yeni sezon için hazırlıklarını sürdüren Galatasaray potansiyelli isimler adına da çalışmalarına devam ediyor. Transferde ismi daha önce gündeme gelen Nigel Roberto için sarı kırmızıların ilgisini sürdüğü aktarıldı. Bulgar basından Fakti'nin iddiasına göre Yunanistan ekibi AEK Roberto için devreye girerken Feyenoord ve Galatasaray'ın da devrede oldukları belirtildi. AEK'nın Roberto'nun serbest kalması ile oyuncuyu kadrosuna katmak istediği aktarılmakta. Daha önce çıkan haberlerde ise bu yaz takımdan ayrılabileceği belirten Roberto için Galatasaray'ın kulübü Levski Sofia ile anlaşma noktasına geldiği aktarılmıştı. Geçtiğimiz yaz Cambuur'dan 850 bin euro karşılığında Levski Sofya'ya transfer olan 22 yaşındaki golcü bu sezon Bulgaristan Ligi'nde çıktığı 15 maçta 9 gol 2 asistlik performans sergilemişti. Galatasaray'ın Mehmet Ekici teklifi de ortaya çıktı. Yeni sezon hazırlıklarına başlayan ve geniş kadrosuyla yoluna devam etmek isteyen Galatasaray'dan bir transfer hamlesi geldi. Fenerbahçe ile sözleşmesi biten ve şu anda bonservisi elinde bulunan milli futbolcu Sarı Kırmızıların gündemine girdi. Milliyet Gazetesi'nde Nevzat Dindar'ın haberine göre teknik direktör Fatih Terim'in geniş kadroda Mehmet'in takım için faydalı olacağını düşündü ve uygun mali şartlarda 30 yaşındaki futbolcuya sıcak baktığı belirtildi. Tecrübeli oyuncunun da Galatasaray transfer olmak istediği ve mali yönden bütün şartları kabul etmeye hazır olduğu bildirildi. Ancak Mehmet Ekici'nin geçmişte yaşadığı sakatlıklar Sarı Kırmızıların bu isme mesafeli yaklaşmasına yol açtı. Oyuncunun müzmin sakat olabileceği korkusuyla dikkat eden Sarı Kırmızılar garanti ücretini çok düşük tutarak milli futbolcuyu renklerine katmanın hesaplarını yapıyor. Galatasaray'ın Mehmet'e maç başı teklif edeceği ifade edildi. Bu rakamın da 120 bin lira olmasının planlandığı belirtildi. Mehmet Ekici'nin Cimbom'a transfer olmak için çok istekli olduğu da bildirildi. Geçen sezon Galatasaray'ın Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 3-1 yendiği maçta Mehmet Ekici müthiş bir frikik kullanmış, Muslera uzun yıllar unutulmayacak bir kurtarışa imza atmıştı. Peki bu Mehmet Ekici'nin transferindeki sizin fikriniz nedir? Mehmet Ekici Galatasaray'a gelmeli mi? Bekle al taktiği. Teknik direktör Fatih Terim transferde acele etmeme kararı aldı. Pandemi nedeniyle pek çok takımın maliyetinden kurtulmak için önemli oyuncuları gözden çıkarılacağını düşünen Terim, geç olsun ama doğru transfer yapalım, önümüze çok sürpriz isimler çıkabilir dediği bildirildi. Aslında Fatih Terim bütün transferlerin kampa yetişmesini istiyordu ama her sene olduğu gibi bu senede transferler kampa yetişemedi. Aslan işi biliyor. Galatasaray'ın UEFA ile yaptığı finansal fair play anlaşmasının son yılına girilirken Sarı Kırmızılar herhangi bir sıkıntı yaşamamak için adımlarını sağlam basmaya devam ediyor. Yeni bir ceza yemek istemeyen Cimbom transfer yapmaktan da geri kalmıyor. Şu ana kadar Arda Turan, Oğulcan Çağlayan, Emre Kılınç, Omar Elabdellaoui ve Fatih Öztürk gibi önemli isimleri kadrosuna katarken bu oyuncular için kulübün kasasından hiçbir bonservis bedeli çıkmadı. Günler öncesinden bu transferler için çalışmalara başlayan Galatasaray yönetimi sadece her konuda anlaştığı Mert Hakan Yandaş'ın transferini sonuçlandıramadı. Galatasaray bundan sonraki transferlerini de bonservissiz ya da kiralama yöntemiyle gerçekleştirecek. Defansta gençleşti. Aslan da sağ kanada 34 yaşındaki Mariano'nun yerine Omar alınırken bu tercih defans hattının yaş ortalamasını da 25'e çekti. Bu sezon Cimbom savunmaya genç isimler Saracchi, Marcao, Luyindama ve Omar dörtlüsünden kuracak. Ayrıca Emin Bayram, Ahmet Çalık, Emre Taşdemir, Martin Linnes ve Şener Özbayraklı da kalmaları halinde savunmaya dahil olabilecek için mücadele verecek. Seri kampa çağrıldı. Galatasaray'ın tekrar kiralamayı düşündüğü Jean-Michel Seri kulübü Fulham tarafından yeni sezon kampına çağrıldı. Premier Lig'e tekrar yükselen Londra ekibi Seri'yi satmayı planlıyor. Ancak beklediği teklifleri alabilmiş değil. Fulham'a dönmek istemeyen Seri ise Galatasaray'da kalmayı tercih ediyor. Fil dişili Yıldız'ın durumunun kısa bir süre içerisinde belli olması da bekleniyor. Galatasaray sağ kanat için Bulgar Despotov'u gündemine aldı. Galatasaray'da transfer hareketliliği devam ediyor. Sofyan Feghouli kalsa da gitse de sağ kanada hızlı ve efektif bir isim almak isteyen Sarı Kırmızılar İtalya Serie A ekiplerinden Cagliari'de forma giyen 23 yaşındaki Kiril Despotov'u gündemine aldı. İtalyan basında yer alan habere göre Galatasaray yönetimi Cagliari'yle temasa geçerken oyuncunun durumu hakkında da bilgi aldı. Galatasaray 3,2 milyon euroluk piyasa değeri bulunan Bulgar oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Geçtiğimiz sezon Sturm Graz'da kiralık olarak forma giyen 23 yaşındaki orta saha 21 maçta 9 gol 8 asistlik performans sergiledi ve dikkatleri üzerine çekti. Bulgaristan ekiplerinden yetişen Despotov 2016 yılında CSKA Sofya'ya transfer oldu. Gösterdiği performansın ardından İtalyan kulüplerinin de ilgisini çekti Despotov. 2018-2019 sezon ara transfer döneminde 3,5 milyon euro karşılığında Cagliari'ye de transfer oldu.
Galatasaray, Sofyan Feghouli'nin yanına Yese Sekidika'dan daha fazla takıma katkı sağlayacak bir kanat oyuncusu arıyor. Sorescu ve Jozwiak için araştırma yapan Sarı Kırmızı'nın önüne son gelen isim Kiril Despatov. Cagliari ile yapılan görüşmelerin de olumlu geçtiği ifade edildi.